Çalışmana da gerek yok. Vakıa suresini oku, çalışmana gerek yok. Bu kadar basit. Ya hiç işe gitme, hiç kimseyle uğraşma kardeşim. Vakıa suresini oku, zengin olacaksın ya. Allah'ın izniyle.
Ya Allah aşkına bu millete hurafe satmayı bırakın. Bu milletin yakasından bir düşün ya. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Cuma suresinde ölçüyü koymuş. Namazdan sonra yeryüzüne yayılın ve Allah'ın lütuflarından, rızıklarından nasibinizi arayın buyuruyor. Allah Resulü Buhari'den gelen hadiste hiç kimse el emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir buyuruyor. Kur'an ve Allah Resulü ölçüyü koymuş. Ya hocam sizin gibiler yüzünden kusura bakmayın ama bu milleti dinden iyice uzaklaştırdınız. Hele bir de yeni tipler türedi. Yok işte 3 köfteye 5 huri verilecek abi. Cüce imamımız da var, Allah bereketini versin. Yok top sektirmeyeceğiz abi diyor, orada hurilere şöyle yapacağız falan. Siz neden bahsediyorsunuz? Bu dini Hristiyanlık mı zannettiniz? Papa gibi tutup cennetten arsa mı satıyorsunuz? Hocaları var, uydurma hadis nakletmekle meşhur. Sürekli mevzu hadis nakleder. Allah Resulüne o sözlerle iftirada bulunur. Ya dini doğru insanlardan öğrenmek lazım. Yapmayın Allah aşkına.